İyi günler. Ben Sensei Hakan Alpay. Yumruk ile kılıcın aynı anlam ifade etmiş olduğu mücadele sanatında tekniklerin doğru, ciddi, yoğun ve sık çalışılması gerekmektedir. Bu çalışmalar sonunda kişisel gelişim, kişide kalite ve detay bazında bilgi birikimi oluşur. Ölüm ile yaşam arasındaki ince çizgiyi oluşturan olgu, beden, zihin ve ruh üçgeninde bütünlük yaratan bir disiplin olma hali, sürekli kıhon, kata ve kumite çalışmasıyla gerçekleşir. Bu çalışmalar sonunda çalışılan teknikler kişinin bedeni tarafından özümsenir ve kişinin kendini tanıması sağlanır. Sevgilerimle. Olsun.